Öfkeyle gizlemeye çalışıyorsun ama daha çok açık ediyorsun. Ne kadar heyecanlısın şu an. Tam bir yıl sonra.
Kişilik Oda dizisinde yeni bölümde yaşanacak olaylar ve büyük şoklar bizleri ekranlara kilitlerken Nilüfer için bir gelişmeli olaylar da olacak. Hal böyleyken Kaan'la Nilüfer arasındaki bu yakınlık büyük bir aşka dönüşecek. Sevil sürekli Kaan'ın gitmesi için şantaj yapsa da şu anlık başaramayacak. Ama Nilüfer'in annesi ve babası ile ilgili gerçekler öğrenildiği zaman Nilüfer'in büyük bir sıkıntıya düşmesi an meselesi olacak. İleriki bölümlerde artık Nilüfer'in de otelde hakkı olduğunu annesi babasının sırrı çözüldükten sonra başlayacak. Ve rekabet bundan sonra daha da çekişmeli hale gelecek. Büyük sürprizlerle devam eden dizimiz final olmasın diyorsanız videoyu beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.